Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bellerim ağrıdı. Ayakta yıkarken dedim ben doğramayı da oturuka doğrayan. Yıkarken ayakta yıkadım tezgahın üstünde. İster istemez o çamurun tırtıl yerlerinin aralarına çamur gidiyor. Ne kadar da temiz yaparsan yap. Zaten daha da bulduk muydu bulmuyor sıktığımızı kopardığımızı atıyoruz kovaya. Böyle olunca yıkaması biraz yoruyor. Şimdi şöyle oturduğum yerden doğru veren. Şunlara güzel güzel ama ya kıpkırmızı işleri maşallah. Adam var ya yemeden fazla böyle buldu muydu mutlu oluyor ya. Hava iyiliyor. Rabbim hayırlı bereketiyle gelsin inşallah. Kış geldi artık, yağmurlar başladı. Hava güldürüyor. Allah'ım afatından korusun Rabbim. Dağda taşta, askerde dediği gibi bütün herkesi Rabbim korusun. Vatani görevini yapan, dışarıda olan herkesi ya. Bir bizleri değil yani. Herkesi Rabbim korusun. Kimsenin ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin.